Değil mi? Evet. Öncesinde ne gördük? Işık kaynakları, doğal ışık kaynaklarımız hangi kaynağı mıydı güneş panelleri?
Hocam hayır, doğal ışık kaynağımız güneşti.
Evet.
Ee, lamba.
Lamba, başka?
Ee, ampul.
Ampul, başka?
Ee,
Işık nasıl yayılırdı? Konuşmadı.
Doğal.
Doğal ışık kaynağıdır, çok güzel.
Bence de hocam doğal ışık.
Doğal ışık kaynağıdır. Sana sen cevap
Doğal ışık kaynağı ben Ne yapayım?
Yanlış.
Yerleştir bir şeyler ya.
Onu bitirdim ama iki tane görünüyordu ama
Arka plan öyle değildi. Ne yapıyordun? E, S.
Beşinci sınıf öğrencilerimizle sene boyunca e, sürekli bir iletişim halinde olduk. Hani beşinci sınıf olduğu için onları öncelikle e, okula uyumunu sağlamaya çalıştık. E şimdi gelen öğrencilerimiz de öncelikle bir aile ortamı oluşturmadığı zaman başarının gelmesi düşünülemez. E, biz de öncelikle ailelerimizle, öğrencilerimizle aile ilişkisi kurmaya çalıştık. Bu başarının gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi öğretmenlerin işbirliği içerisinde olması, öğrenci velileriyle sürekli iletişim halinde olması. Teneffüslerde çözemedikleri soruları muhakkak getirip beraber çözüyoruz. Ekstra çözümler yapıyoruz. Daha önce çıkmış olan soruları değerlendiriyoruz. Ve böylelikle ne yapıyoruz? Çocuklarımızı geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz.
Çocuklarımıza dönem başından beri sürekli sorular çözdürüyoruz. Tabii soruları çözdürmekte kalmıyoruz. Aynı zamanda sürekli soru analizleri yapıyoruz ve çocuklarımızı bu şekilde biz sınavlara hazırlıyoruz. Yine sürekli veli ile iletişim halindeyiz, çocuklarla iletişim halindeyiz ve çocukların sadece dersle alakalı değil, her türlü sorunlarına çözümler üretmeye çalışıyoruz. Ee, çok şükür elhamdülillah biz e, tamamen verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık ve ben inanıyorum ki ilerleyen süreçlerde çok iyi liseler kazanacaklar ve ülkede çok iyi yerlere gelecekler.
Ee, oğlumun başarısında okulumuzun ve öğretmenlerimizin çok büyük katkısı var. Onlara ayrıca bir teşekkür ediyorum. Ee, düzenli soru çözümleri vardı her derslerle ilgili. Yani kendisi de başarılı, söz dinleyen, disiplinli bir çocuk. Güzel geçirdik bir dönemi. Vallahi önce onun istekleri ve yetenekleri doğrultusunda ilerleyeceğiz tabii ki. Ee, ileride bir güzel bir, bir bilim adamı olmak istiyor. <laughs>
Sınavıma evde çok çalıştım. Her gün düzenli olarak çalıştım. Bir günü atlarsam öteki güne eklemeye çalıştım. Çünkü bazen aksilikler çıkabiliyordu. İşte böyle işte böylelikle sınavda beş yüz tam puan aldım. Ay, dershaneye gitmedim. Okulda aslında derslerimi iyi dinlemeye de çalıştım. Her hocaların her kelimesini duymaya çalıştım. Çünkü her her kelime sınavda mesela bir puan olabilir. O yüzden okulda da derslerimi iyi dinledim ve Hocalarımın da desteğiyle bu daha kolay olmuş oldu. İleride daha bir hedefim yok ama en iyisi e, olma, olmaya çalışacağım. Onu da ileride düşünüyorum.
Evde düzenli çalışarak, kitapları her gün düzenli olarak okuyarak, aksi, aksilik çıkmadan düzenli çalışmanın verdiği sonuçla. Yani bir soru yaptım, orada heyecanlanıp soruyu silip cevabı e, diğer şık yaptım, yanlış çıktı. İlerideki hedefim e, daha iyi olup yazılım mühendisi olmayı düşünüyorum. Annemle babam bana bayağı yardımcı oldu. Ablam da ve bana e, <clears throat> emeği geçen tüm öğretmenlerime buradan teşekkür ediyorum.
Sınava hazırlanırken düzenli bir çalışma düzeninde hazırlandım. Ablamla abilerim bana konularımı anlattı. Ee, onların çok yardım dokundu. Öğretmenlerimin okulda ders anlatması da çok iyi ders anlatıyorlardı. Onlar sayesinde bu başarıyı yaptım. Ee, bu başarıda herkesin çok büyük bir katkısı var. Ga- e, korktum, heyecandan yapamadım o soruyu. Çok fazla heyecanlandığım için o soruların yanlış çıkacağından korktum ve boş bıraktım. İlerideki hedefim teknolojiyle ilgili bir meslekte olmak. Ee, o yüzden kendimi şu an Teknofest yarışmalarına hazırlıyorum.
E, düzenli çalıştım ve bu düzenli çalışmanın e, meyvesini aldım. İlk soru olduğu için heyecanlandım ve yanlış yaptım. Öğretmenlerim ve annem doktor olmak ama önemli olan benim doktor ve öğretmen olmam değil, e, mesleğimin en iyisi olmam.